İnegöl Belediyesi Doğa Sporları ve Turizm Merkezi Cup Oryantiring Şampiyonası'nın üçüncüsü düzenlendi ve beş yüz yirmi sporcu kıyasıya yarıştı. yirmi beş farklı kentten elli spor kulübünden beş yüz yirmi sporcunun katıldığı şampiyonada İnegöl Belediye Spor Kulübü de kırk beş sporcuyla yerini aldı. Dünya şampiyonu Rus sporcu Valentin Novikov'un da katıldığı yarışmalar birinci gün Kazancı bölgesinde, ikinci günse İnegöl Çarşı Merkezi'nde İshak Paşa Camii civarında yapıldı. Türkiye Oryantiring Federasyonu Başkanı Profesör Doktor Tekin Çolakoğlu'nun katıldığı ödül töreni ise İnegöl Kent Müzesi'nde düzenlendi.
İki gün süren çok keyifli ve kıyasıya mücadelenin geçtiği bir program tertip etmiş olduk. Oryantiring yarışmasını biz üçüncüsünü aslında gerçekleştiriyoruz. Tabii şehrimizde pek çok alanda hizmetler veriyoruz ama spora yapılan, gençlere yapılan hizmetler bizim için çok çok değerli ve kıymetli.
Konuşmaların ardından farklı kategorilerde dereceye giren sporculara ödülleri takdim edildi.